Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben çok iyiyim. Teşekkürler şimdiden. Arkadaşlar P U B G çekiyorum. Siz demiştiniz. Siz, siz diyorum. Ee, demiştim P U B G çekebilirim diye. Çekiyoruz işte arkadaşlar. Çalışıyoruz bakın. Bak. Yok lan benim yok. Tamam şöyle bir. Arkadaşlar bakın quick bak arkadaşlar bazı işte quick scope'u bilmiyor, şöyle at. Bak şöyle yap. Dürbüne iki kez basıyorum. Bitmiş.
Team match. Let's go.
Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman çantayı çıkarın. Neredesin? Ya da öleceksin mi?
Reloading.
Ben kendimi gösteriyorum bir tık. Nereden yiyorum lan ben? Abi nerede? Kaçmayın ya.
No mercy.
Şu, şu, ya. E ne yapacaksın Enes? Run. Run run ya. <laughs> Kolsuz bu ya ama. Ya dur arkadaşlar işte. Bari dibi çık ya. Senin ben beynine edeyim, beynine beynine. Ya hayır. Ya scope açtım ya. Şu scope bir tık küçülteceğim. yüz, yüz yirmi. Şöyle mis oldu şimdi. Maşallah. Selamünaleyküm. Aa bak burada görmüş. Ben de o adamı sıkıyorum ama niye hasar yemiyor diyor. Bak şimdi mis gibi ayar ha.
Target down.
Bizimkilerimiz rushlıyorlar. Yürü. Ne yapıyorsun hacı? Hayır. <laughs> Yallah hocam. Yallah hocam. Hayır. Abi çaldınız. <gasps> Ya. Ne yapayım ben ama ya. D P ile oynadım oynadım kadar. Aha dur. Aa, sen bize misin? Abi mal mısın? Ben jiroskopu açıyorum. Yeter bıktırdınız hadi.
The blue team is in the lead.
Jiroskop oynayacağım. Yeter. Bıktırdınız insanı ya. Nerede lan? Adamlar.
Clear.
Oğlum jiroskopun en çok sevdiğim özelliği arkadaşlar şu. Direkt kafa atıyorsun adamlara. Direkt kafa atıyorsun. Bak bir de şöyle yapabiliyorsun ya. Direkt böyle sprey atabiliyorsun yani. O yüzden çok seviyorum jiroskop. Ya sıkma abi, ben yokum orada ya. Ne sıkıyorsun hala? Ya! Öleceğim mi acaba? yetmiş bir olmuş. Şuradan çıkacak. Tamam ya abi. beş kilim var. on beş kilim olacağı yerde ne kadar az kilim var ya. Nereye sıkıyorsun abi? Bayağı yedi o ya. Bayağı yedi ama. Raket attım adama.
Target down.
Ya. Aa, ben önden vuruyorum. Adam arkalamış.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar jiroskopla oynayın. Yani jiroskop daha kolay ve daha iyi oynarsınız. Ya!
Great. You're about to win.
otuz bir mi?
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya çal! Çalma ya, yeter. Abi vallahi ben bunlardan değilim. Özür. Pardon. Abi ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Abi ben bir... Abi şu, şunu al artık. Al gözünü sevdiğim ya. Adam vurur. Onlar basit abi oyun ya. Kesinlikle zor almadım. Kesinlikle. Arkadaşlar jiroskopla oynayın ya. Jiroskop en iyisi. Arkadaşlar jiroskopla çünkü çok şey olursun ya, böyle güzel oynuyorsun. Ben arkadaşlar bak jiroskop kadar iyi bir şey yok bu P U B G'de. P U B G zaten jiroskop oynayanlar kazanıyor genellikle. Jiroskopsuzlar genellikle noob. Bu arada herkes noob değil ha. Jiroskopta iyi oyuncular da var. Jiroskopsuz. Şimdi bunu dedim diye bazı... Uy! Uy!
Gördünüz mü? Lan! Dur quick scope. Uy! Sen de kelle. Aa! Şey, jiroskopta da şöyle sağ. Maşallah. Uy! Abi. Tamammış. Ya! Abi iki tane quick scope attım.
Killing spree for the blue team!
Oğlum. Ay. Neyse Enes abart. Uy! Uy! Kaçamam, kurtulamam. Ya! Arkadaşlar. Jiroskop çok iyi arkadaşlar. Oyuna Uy! Nerede lan? Abi dur. Çekemedi. <gasps> Ya vuramadım. Üç parmak ayarı bozuldu.
The blue team is in the lead.
Evet güzel. Hadi lan bu full M yirmi dört oynuyor. Nerede lan? Abi özür dilek de. Biz şöyle. Abi vallahi biz bir arkadaşa bakıp çıkacak. Yani sen istersen abartma. Ay. Öldük. Enes öldüm. Enes. Kaçamam, kurtulamam. Evet harbiden kurtulamayız. Evet. Bununla ben alacağım diye tahmin ediyorum. At şunu abi.
Nice shot. Enemy down. Reloading.
Helal be bro. Helal helal. İyi aldım. Arkadaşlar nasıl oyunculuğum? Güzel mi kötü mü? Size bağlı. Ay. Kapalan çeneni. Full body vurdum bu arada. Allah gidiyorduk.
No mercy.
Ya mermi bitti ya. Dibini de mermisini bitiren ne bileyim. Şurada değil mi? Çıktım. Arkadaşlar bakın sprey.
Target down. Cover me. Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi öleceğim mi?
Reloading.
Abi, çok kötü oynadım. Nasıl bir sprey lan? Kör oldum vallahi.
Blue team victory.
Ya on altı kill. Neyse arkadaşlar on altı kill. Neyse arkadaşlar. Bu da son maçımız artık. Son. Daha da yok artık. Yani yeter. Arkadaşlar. Evet. Ben yine çektim deyip. Oğlum deyip çok güzel ya. Hmm, bize yok geri vites.
Cover me.
Arkadaşlar. Hadi bakalım D P niye girdik.
Team match. Let's go.
Aa ne oldu? Jiroskop kaydı ya. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Çok saçma.
Target down.
Lan. Oğlum oyun yok oluyor benim ya.
Reloading.
Çok kötü. Lan göster. Hayır bizim çocuğu. Hayır. Bizim çocuğu kurtardım ama kendim öldüm ya. Ay kerize bak, kerize kerize. Oradan sözde bizim çocukları kekleyecek. Oğlum sana hayırdır lan benim çocukları kekle. Falan geziniyorsun. Abi nerede? Adam yok. Hayır, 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 hayır.
Reloading.
Aa, abicim bak bir, bir kural vardır bak. Öldürdüğü avraş. Bir adamı vurduğunda hemen rushlanmaz. Önce beklenir. Arkadaşlar bu arada bir tane adamı baydığınızda direkt girişmeyin. Bir bekleyin. Belki adam iyi oyuncu. İkiniz de alacak. Boşu boşuna maçı satarsınız bu ara.
Uy, helal olsun. Bu arada bu video çok güzel ha. İki tane F S O M yirmi dört vuruş attım. Arkadaşlar burada iki kişi bize dolaşıyorlar. Um, oy dörtler hatta. Dört kişi gelirse ben de böyle cevap vereceğim. Evet. Burada. Çok yediler ya. Öleceğim mi? Abi öleceğim mi acaba? Yoksa ben ben mi öldürürüm yine?
The red team is in the lead.
Abi!
Killing spree for the red team.
Nasıl ya? Nasıl yani? İnşallah iyi, iyi kek. Ne? Ne? La burada adam yok ben. Çekil çekil. Lan sıkıyorum mal. Burada adam var. Tek yapacağım hamle bu arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. <laughs> Hayır hayır. Bu arada jiroskop çok güzel. Hayatımda gördü. Abi öleceksin mi? Uy. Oy. M dört Champion ne yapıyorsun sen? Champion hatta. Reis öldü ölelim ya. Ama artık yani boş yapıyorsun. İkiniz de bir yatın. Yatın lan aşağı. Çarpı. Hayır. Hayır. Pikledim çok güzel bu ara. Adamı çok güzel pikledim de. Adam çok iyi oynadı ya. Arkadaşlar. <sighs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntı oldu. Ben A K'yi böyle kullanırım lan. Aa! Yanlış tuşa bastım ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abi mal mısın Enes? Ya al al.
Killing spree for the red team.
Bitti arkadaşlar bu kadar video. Hadi bir kadar görüşmek üzere. Bye bye.